Herkese merhaba dostlarım, bugün yepyeni bir BeamNG videosundan selamlar. Başlıktan ve kapaktan gördüğünüz üzere bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım arkadaşlar. Otobanda gazlama serisi yapıyorduk, hatırlarsınız bundan yaklaşık kaç gündür ya, bir hafta 10 gün oluyor aslında yapmayalı da. Üf, bugün onu yapacağız ama gürültülü bir ortam var çünkü bütün arabaların egzozları böyle patlıyor patlıyor, bayağı kuvvetli, zaten sesler geliyordur size. Hafiften gazlıyorlar. Şu an şehrin içindeyim. Biraz turlayacağım, sonra otobana çıkacağım ve devam edeceğim. Ve bugünkü konuğumuz FORD TRANSİT Aga. Çok uzun süre önce söylemiştim ben bunu. Bu kısmet olmamıştı. Bugüne kısmetmiş diyorum ve şöyle geçelim. Bak, FORD TRANSİT efsane bir araba hakikaten. Sadece tek bir kötü yanı var. Bak, tek yanı kötü, içte sağdan direksiyon olması. Böyle yavaştan gidelim de bize bir yol vereceksiniz mi abiler? Abi müsaade ederse şöyle ben bir çıkayım. Böyle. Yavaştan gidelim. Buradan sağdan gideceğiz. Aha, buraya yeni bir yol yapmışlar. Bu nasıl yol lan? Bozulmuş lan bu oyun. <laughs> Bu yol. Ana. Bak ben bir şey diyeyim size. Burayı daha demin böyle değildi. Yeni olmuş. Gidelim şöyle otobana doğru gidelim. Diğer arabalar falan da bayağı iyi. Onu söyleyeyim yani, bayağı iyiler harbiden. Ne bileyim, bu arabaların yanında Transit'i koyunca biraz şey kaldı. Düşük kaldı gibi. Şöyle gidelim. Hızlı lan. Gidin lan, hadi gidin. Otobana gideceğiz daha. Adamlar yavaş gidiyor. Böyle bunları 200'e sabitlettireyim. Boş yerde bassınlar onlarda. Acımasınlar, patır kütür. GTR var ya içinde. GTR hatırlarsınız. Bir makas videosu yapmıştık GTR'la. Makas hariç her şeyi yapmıştık. Makas videosu diye başlayıp makas hariç her şeyi yapmıştık. Devam edin bakayım. Hadi bakayım. Abi devam et hadi, yanlayacağız da. Ya şimdi bir yanlamadan girmezsek olmaz. Otobanı yanlayarak gireyim mi? Şanzımanı da açacağız yanlayacağız derken ya. Yavaştan otobana giriyoruz aga. Bu arada sesim çok patlamaya başladı ya. Alacağım arkadaşlar, çok az kaldı. Bir mikrofon alacağım. Aha. Vites eyvah. Vitese şey yapayım derken. Hadi bakayım Arap Drift. Vay arkadaş, tam Arap Drift dedik, güzel dedik. İstop etmişiz. Otobanda gazlayalım o zaman, başlasın gazlama. Transitte kaç basacağız bakalım.
GTR'a meydan okuyacağım. Biraz ses fazla patlıyordur. Vites 4'e atarken sıkıntı yaşıyor, bilmiyorum. Arabadan kaynaklı da olabilir. İlk defa bir araba sesi benden üstün geliyor. Ulan 4'te sıkıntı var arabada. Yalnız yetişemiyorum ha. Asracıyı kapattı gidiyor. Basın lan siz neyi bekliyorsunuz? Alfa'ya bak, boş yolda frene basıyor. Dönüşte şöyle sollarım ben bunu. Kayma. Lan makasa gireceğim. Makasa girdim, giremedim. İlk kazayı yaptık, evet, hayırlı olsun. Alfa Romeo'ya çarptık. O arabaya yok oldu. Arabaya bir çarptık, yok oldu. Neyse. Yenileyeceğim arabayı. <clears throat> Basmıyor. Belki başlamadan önce bir ufak bir hata yaptıysam kaza. Basmıyor ya, hızlı gitmiyordu. Oha. GTR'a selektör yapalım. Selektör neydi lan bu oyunda? Yokmuş. Hadi bakayım. Çılgın trafikte açayım mı? Dur, çılgın trafikte açayım. Tam olsun. Çıldırın lan. Hadi bakayım. Basmayanın ne olsun? Kötü olsun. Lan yetişemiyorum. Kaç basıyoruz? Biz de iyi basıyoruz. 140 basıyoruz. 140. Bu arabayla 140 basmak da iyidir yani. Cesaret ister yani. Burada ses bazen patlıyor ya. Biraz kısacağım oyunun sesini. İlk defa benden daha yüksek geldi. İlk defa bir arabanın sesi benden yüksek geldi. Vay arkadaş. Sesi kıstık, oyun bozuldu. İyi mi? Çöktü oyun. Harbiden sesi kıstım, oyun çöktü ya. Ciddi olamazsın. Eğer oyun şu anda çökerse var ya, çok kötü olur. Ha, çökme, devam. Çöktü sandım lan, dedim ne oluyor? Kötü hissettim bir an. Sağından geçelim. Lan. Ulan Alfa Romeo, ulan. Ulan bizi ne hale getirdin lan Alfa Romeo. Aldın bizi attın köşeye. Gece gazlayalım mı? Gece yapayım mı? Dur lan, gece yapacağım. Gece bir gazlayalım bakalım ne olacak. Gece gazı... Oo, bu arabanın farları gerçekten çok kaliteliymiş. Size nasıl gözüküyor bilmiyorum ama az sonra geri gündüz yapacağım. Sadece ufak bir gideyim dedim de gece olmuyor aga. Yok, imkansız, gece süremeyiz. Gece çok kötüymüş ya. Ha, şöyle saat sabaha doğru. Güzel. Gece gazlayayım dedim. Kötü oldu. Devam ki.
Hı. Tofaşçı gibi vites seçtim Emirhan için. Aldı adamı attılar lan. Bir pır aldı attılar. Bak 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 nasıl savaşıyorlar. Hayırdır lan sen? Alfa Romeo basıyor gidiyor. Yalnız bayağı iyi gidiyor be. Adam uzadı. Gözden kayboldu. Şimdi sen görürsün Alfa. Bizim arabamız güncelleniyor mu bilmiyorum ki. Bak sağdasın, sola gelmeyin. Yakalayacağım Alfa Romeo'yu. Oha. GTR'a bak. Tucson'la kavga ediyordu. Helal lan sana Tucson. Helal lan Tucson, sen aldın GTR attın köşeye. Ters gidiyor adam. Gitti Tucson'a gene vurdu. Bak ters gidip Tucson'a vurdu. Öyle manyaklar bunlar. Yalnız Alfa Romeo bayağı iyi gidiyor da. Ben şu dışındaki şeyi çıkartayım. Bak bunun şeyine sıkıntı var. Camında çok karanlık gösteriyor, soluk gösteriyor. Bak şimdi cam olmayınca ne kadar güzel oldu. Arabada da böyle yapıyorum. Baktım ki hava sisli, camı çıkartıyorum o derece yani. Şaka diyorum. Ciddiye almayın sakın da. Hadi bak. Bunlar randomda değil mi? Randomda. Ama niye böyle yavaş gidiyorlar? Oha, kapışın. Basın lan. Bunlar race falan yok değil mi? Race yok. Uçun bakayım. Daha çok çıkartabiliyoruz mu? Daha sık çıksınlar. Onu da ayarladık. Eyvah, karanlığa girdik. Kötü oldu. Bak bak bak. Önde büyük bir kavga var bak. Astra G ile Bipper arasında büyük bir sıkıntı var. Bakalım kim yenecek? İzliyoruz. İzliyoruz bak. Hadi biriniz atlayın artık. Bekliyorum bak, sizi izliyorum. Gazlamayacağım. Aha bu işte ya. Alkışlayalım. Astra G'ye dakika 8. Tam 8'de yaptı. Astra G'ye bir alkış alalım. Helal sana Opel. Aldı adım attı ya. Var mı bir şey? Tucson'a bak, Tucson'a. Karşı ters şeritten gidiyor. Manyak nereye gidiyor lan? Kesiciye girdi transit. <laughs> Şu an çok iyi. Çılgın trafikte otobanda gazlama. Ya da otobanda gazlama kazaları çılgın trafik yazayım başa. Nasıl fikir? Lan oğlum. Manyak mısın sen ya? Tam gazlayacaktım, önüme kırdı. Astra G'yi aldattı. Bipper bak, intikama geldi Bipper. Ne oluyor oğlum, ne oluyor? Etraf baya bir şey oldu. Yalnız bir şey diyeceğim. Alfa Romeo bana niye vurdun sen şimdi? Lan ana ben diyorum ne eksik? Eymen Şanlı'nın arabası yok. Çıkartmayı unutmuşum. Neyse. İstop ettik. Yavaş gelin oğlum, nasıl geliyorlar bak bak bak. Ben böyle gideceğim.
Ara gazı vere vere aga. Severiz. Yalnız araba hızlanmıyor. <laughs> Vallahi hızlanmıyor. Şöyle tofaşçı gibi böyle arkadan. Hadi bak. Savaşmayın lan. Oha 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 oha. Büyük kaza oldu. O onu attı, o onu attı. Ne oluyor lan? Alıp veremediğiniz ne var? Ben de 3 teker yapayım mı? Bir deneyeyim bir dakika. Transit'te 3 teker yapmadık demeyiz. Yakmıyormuş. Acaba daha güçlü motor var mı lan? Merak edip şu transit şöyle bir fullleyelim. Engine kısmı. Ha yokmuş. Bunlar acaba neye yarıyor? Bunlar egzozu kapatırsak ses daha güzel gelecek. Bak şimdi. Aynı ses geliyormuş. Ben de değişti diye düşünüyordum. Engine Manager Eco. Bu ne acaba ya? Bunlar özellikleri ne oluyor? Bilen var mı? Bilenler varsa yazarsa sevinirim. Bunları gerçekten merak ediyorum. Böyle daha güçlü falan yapabilirsem çok güzel olur. Oha GTR'e bak, yanımızdan gazladı gitti. Kesiciyi alıyoruz yani. Transitte de kesiciyi almazsın. Var mı aramızda transitte kesiciye girmeye? Burada bir parçalanma var. Burada da bir parçalanmış. Ne olduysa burada. Önde büyük bir sıkıntı var. 3 tane filo arabası yan yana bak. 3 de birbirine yol vermiyor bak. En önde Bipper Tucson'a vermiyor. Yani X35'e. Onun arkasında Astra G'de orta kaçtı. Canım çekti Allah. Ulan ilk defa canım çekti, bir kaza yapayım dedim. Onda da araba kaydı. Var mı böyle bir şey ya? Vay arkadaş ya. Hadi bakalım. İyi gazlıyor ha. <laughs> Yalnız en güzel Alfa Romeo gazları. Bir onları da bir tur biner miyiz? Son 5 dakika diğer arabalarla bir gazlayacağım. Bakalım nasıl oluyor. Merak ettim ya. Bu kadar güzel gidilir mi? Vay arkadaş. Hepsini şöyle bir deli bir gazlayalım. Beğendiğimiz olursa da bir sonraki sefer onu yaparız. Ufak bir gazlama yaparız. Önümüz pert oldu tabii ki. Vurdular bize. Vurdular. Sol yanımızdan vurdular. Ne oluyor burada? Lan ben burada bir makas atacaktım. Makas atıp gazlayamıyorum da yolumu kesiyorlar. Bir gazlayayım bakayım. Son dip gaz. Oğlum sağ sol yapmayın lan. Bak yine kaydım. İki kişiyi de aldım beraberimde. Toprakta drift atmaz demeyiz.
Abi oğlum bir bırak beni gideyim ben. Bir dip gaz yapmak istiyorum. Kaça kadar basacağım onu görmek istiyorum. Yalnız direksiyon yamuldu. Arabanın direksiyonu yamuk şu anda. Yamuk bir şekilde gidiyoruz. Hah, aldı attı, helal olsun. Önüme gelme. Sen de çıkma önüme. GTR. Aa, vites 4'te sıkıntı var. %5'i bozuldu. 100 dişten 5'i gitti. Bak boşa çıktı. Ya bir git oğlum. Lan GTR ne güzel gidiyordun. Bak bak hala vuruyor. Lan GTR peşini bıraksam ne olayım diyeceğim de. Araba gitti. Dur. Bir gazlamam lazım. Top speed göreceğim. Dikkatli basacağım bu sefer. Dikkatli gideceğim, bakalım ne olacak. Kaza yapmayacağım yani. İnşallah. Tabii benim sözüme güvenilmez de maşallah demeyeyim de. Maşallah demeyeyim derken maşallah dedik, başımıza çok büyük bir şey gelecek. Ama ne gelecek bekliyoruz. Ulan vitese girmiyor. Vites nedense 4'e girerken sıkı bak. Bir sıkıntı var. 4'te bir sıkıntı var ya. Ya benden kaynaklı ya da arabadan kaynaklı ama sanki hatırlıyorum eskiden de böyle oluyordu bu transitte. Vites 4'te bozukluk var. Şöyle bir gidelim, bir daha deneyeceğim. İnşallah sorun yaşamayız. Dur şu Alfa Romeo ile bir gazlamak istiyorum ya. Burada olmaz, burada olmaz. Önüme çıkmayın bak, burası tünel. Burası artık tehlikelinin geldiği yer. Burada bir şey yapmayın bana. Nerede yaparsanız yapın. Bak önüme kırma işte. Niye kırın önüme ya? Bir gazlatmadınız bana ya. Eymen Şan'ın görevini Alfa Romeo'ya üstlenmiş. İkidir üstüme kırıyor ya. Kanka bir gazlamak istiyorum ya. Hadi bakalım. Şimdi dikkatli süreceğim. Konuşturmayın beni, tamam mı? Çok dikkatliyiz. Bak gene önüme geliyor. Gelme. Allah solladım. Viraja girerken korkuyorum. Arabanın yol tutuşu çok kötü. Her an her şey olabilir. En sağa geldim. Sağa kırmayın. Hadi bakayım. Solda siz oynayın yavaş yavaş. Ben geçeyim sağlı solu size. Gelme. Sağa daha fazla gelme. Helal olsun sana. 200 bastık mı acaba? İbre kaç gösteriyor? Bilmiyorum ki bu arabanın ibresi kaç. Daha 155'teymişiz lan. İyi gidiyoruz. Daha vites 4'te ama. Bu araba gider aga. Vallahi gider. Bakalım. İbre bitti. İbre an itibariyle bitti. Bakalım kaç göreceğiz.
Gözlerim bulanıklaştı be. Hep toprak her taraf. Bak gelme gelme gelme, üstüme gelme. Ya. Ulan bir bir, ulan bir bir. Yemin ediyorum var ya. Şu anda bir bir alıp bir yerlere atasım var. Ne güzel gidiyorum bak. Araba ne hale geldi ya. Vay arkadaş ya. Böyle de olmaz ki ya. Yemin ediyorum ayıptır ya. Ne güzel gidiyorduk ya. Diğer arabalarla gazlayayım hafiften. Dur şimdi. Durun bakayım hepiniz. Sırayla gazlayacağım sizi. Sen şurada dur bro. Hatta sen şu benzini orada bir çekeyim, orada dursun sen. Diğer arabalarla bir gazlayalım. GTR'la falan şöyle dip gaz yapalım bir. Ne güzel gidiyordum ya. Şu an var ya bütün şeyim gitti. Böyle 200 basarım diye düşünüyordum böyle yavaş yavaş gide gide. Transit'te 200 bastım. Ne ama başlığa bak be. Hadi bakayım. Böyle yanlamıyorsan araba sürüyorum deme bana. Oha. Hızlanmaya bak. Oğlum çok iyi lan. Bunda kaç basarız lan biz? Bununla yarışacaksın aslında be. Araba su kaynatmaya başladı bile. Dönerken dönemezsin. Dönemedi, gitti. Nereye gitti? Ya yapma be. Bir yapacağım bir daha. Terse gazlayacağım. Yanlıyor lan. SUV yanlar mı be? Dibine kadar zorlayacağım. Gidebildiği son hıza kadar. 6, 7 yok artık zaten. Al. Basit vites yaptım, bakalım ne olacak. 6 7 çıktı. 320 ile gidiyoruz. Dönmez tabii, gitti. Bitti. Ya çok iyi gidiyormuş. Vallahi efsane gidiyormuş. Bunu şurada, aa burada olmaz. Şunu yola çıkartalım. Bir de GTR deneyelim. GTR'da bayağı iyi çünkü. Ben şurada dur bakayım yolun yanında.
Şimdi sen burada dur bakayım. Astra G boşa onu biliyoruz. Beeper da biliyoruz. EX35 de biliyoruz. Şimdi GTR sırası. Oha. <laughs> Hadi bakayım. Ya dışarıdan süreyim bunu da. 200 gördü bile. O arı girdi odaya. Ulan arı girdi, şu an arıyla mücadele ediyorum. Bir dakika dostlar, geliyorum hemen arıyı bir kovayım. Ulan arıyla uğraştık. Arı gezdi gezdi gezdi. Softbox var benim, ışık var şu çaprazda. Softbox'ta küçücük bir delik vardı, tamam mı benim? Çok. O küçücük delikten girdi, içeri girdi softbox'ın. Hiçbir şekilde açamam da içinde kaldı. Artık çıkışını kendi bulsun. Ne diyeyim ben yani? Ona bir yapacak bir şeyim yok. İçinde kaldı yani şu anda. <laughs> Neyse, kaza da yaptık zaten. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Bu tarz videonun devamını gelmesi için lütfen bana yorumlarda belirtin. Benim çok hoşuma gitti. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bu kadar. Şu an tabii şimdi bir adet BeamNG videosu ve sağ çaprazında BeamNG oynatma listesinden bütün BeamNG videolarını izleyebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Ben şu arıyı çıkartmakla uğraşacağım. Şimdi softbox'ı falan ölmesin hayvancan. Bir bakalım bakalım. İnşallah çıkartabiliriz. Neyse. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.